Başakşehir'i ben kurdum. Şimdi Başakşehir'i ben kurdum.
Rize de yükseliyor.
Bir taraftan Rize'de kurtardı işi, o da yükseliyor. Şimdi Başakşehir'i kurduğum gibi bir de onun altına bir de proje takım var. O proje takımı da benim mahalle takımı olarak çocukluğumda on dört on beş yaşında oynadığım takım. Şimdi o da Başakşehir'in altyapısını oluşturuyor. Esenler Erok diye. Esenler Erok da şu anda ikinci sırada. O da çıkabilir yani.
Dört büyüklerin pabucu dama atılacak o zaman. <laughs>
Karıştırma. Yani o da şu anda iyi gidiyor. Dolayısıyla Başakşehir bu sene eğer hakikaten şampiyon olursa, bir Bursaspor gibi o da bir şampiyonluk yakalarsa, bu da tabii bir devrimdir. Yani illa on binlerin veya milyonların izlediği takımlar değil. Demek ki binlerin izlediği takımlar da şampiyon olabiliyormuş. E tabii iyi bir yönetici kadrosu, teknik direktörüyle Abdullah Hoca'yla, ondan sonra gerçekten şöyle maliyeti düşük bir takım bu. Ama öbür tarafta bakıyorsunuz milyonlarca dolarlarla takımlar kuruluyor. Netice yok. Ama çok daha cüzi rakamlarla kuruluyor. Ve şu anda maliyet yüzdesi çok düşük olmasına rağmen Başakşehir şampiyon oluyor. Ama tesisler noktasında iyi bir konumdalar.
Evet.
Ve buna rağmen iyi gidiyor. Tabii temenni ederiz ki neyse Fenerbahçe şu son anlarda filan bir şeyler yapmaya yelteniyor. Tabii Allah yaşatmasın yani.